Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aslında ben arkadaşlar, aslında ben videoya yeni başladım. Yani annemin aldığı Barbie'yi göstermek istiyorum. Şimdi bunu açılımını yapacağız. Ben YouTube'a daha yeni başladım. Neyse. Ay. Şimdi başlıyorum. Ay. Affedersiniz arkadaşlar. Ee, böyle şey yaptığım için. Bir dakika. Kamera arkası reklam çıkıyor. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi kamerayı böyle tersten tersten çevireceğim. Ay. Ay. Affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Beni görmediğiniz öyle değil mi? <laughs> Şey, beni görme videosunu da daha önce yapacağım arkadaşlar. Daha sonra yapacağım. Yani gelecekte yani bir büyürsem artık. Açıyorum. Oh. Oh. Hadi bakalım. Daridin dararam. Daridin. Oh. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Hadi. Makas lazım arkadaşlar ama makas yok bende. Size makas getirsem ee, o da şey başka işte. Ay ay açılımı uzun sürüyor arkadaşlar, özür dilerim. Ay. Ay. Bu Barbie'yi beğendiyseniz yorumlara yazın. Tamam mı? Yorum istiyorum sizden. Ay. Oo. Açmaya başladık arkadaşlar. Hala çok şu anda annem bana kızacak. Ama olsun, yine de eğleniyoruz. Oh. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Barbie'nin güzelliğini görmeye hazır mısınız? Hadi o zaman. Ay. Au. Au.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, Barbie'mizi açmak uzun sürdü ama şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bence çok güzel bir Barbie oldu. Şuralarını açmak istemiyorum ama açmak zorundayım. Sizi çok seviyorum. Aşağı Ay. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.